İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı yakınlara, akrabaya vermeyi, yardım etmeyi emreder. Fuhuştan, çirkin işlerden ve azgınlıktan, saldırganlıktan, haddi tecavüzden men eder. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Öğüt almanız için size böyle öğüt verir. Ve evfû bi'ahdillâhi izâ âhadtum. Antlaşma yaptığınız zaman, söz verdiğiniz zaman Allah'ın ahdini yerine getirin. Allah'a verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü antlaşma yaptığınız zaman Allah'ı şahit tutuyorsunuz. Artık o antlaşma Allah'ın garantisi altına giriyor ve Allah'ın ahdi sayılıyor. وَلَا تَنْقُضُوا الْاَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا. İyice pekiştirdikten sonra yeminlerinizi bozmayınız. قَدْ جَعَلْتُمُ اللّٰهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا. Çünkü Allah'ı size kefil yap, yaptınız. Yani Allah şahittir dediniz. O şekilde yemin, yemin ederek yemin ettiniz. Yemin manası o. Çünkü Allah adına yemin ediyor, edilmek, etmek Allah'ı kefil yapmak demek. İnna Allaha ya'lemu ma tef'alun. Allah ne yaptığınızı bilir. وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاسًا. Yani şu ipliğini kuvvetle düğümledikten, bağladıktan sonra tekrar çözen kadın gibi hareket etmeyin. Yani yeminlerinizi bozmayın. Tettehizûne eymânekum dakhalan beynekum. Yeminlerinizi kendi aranızda e, bir vasıta yapmayın ki en tekûne ummetun hiye erba min umme. Bir ümmet diğer ümmetinden ümmetten daha, yani birisinin birisi daha zenginse o zenginin hatırına, o güçlünün hatırına, o fakirin aleyhine yeminlerinizi bozmayın. İnna Allaha yeblukum Allahu inna innema yeblukumullahu bih. Allah sizi bu yap davranışlarınızla sınamaktadır. Ve la yubeyyinenne lekum yevmel kıyameti ma kuntum fihi tahtelifun. Kıyamet gününde ihtilafa düştüğünüz, ayrılığa düştüğünüz şeyleri size size açıklayacaktır.
وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَجَعَلَكُمْ اُمَّةً وَاحِدَةً. Eğer Allah dileseydi sizi bir tek ümmet yapardı. Ama böyle olmanızı dilememiş. Bir tek ümmet yap. Çünkü size özgür irade vermiş. O iradeniz, iradeyi verdiği için size siz sorumlu kılmış. Yoksa irade vermese, seçim özgürlüğü vermese siz sorumlu olmazsınız. وَلَاكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğini sap, saptırır, şaşırtır. Kimi şaşırtır? Yani şaşkınlığında bırakır. Yoksa Allah <laughs> doğru yolda olanı eğri yola düşürür demek değil. وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Dilediğine doğru yola iletir. وَلَا تُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Muhakkak ki yaptığınız şeylerden siz hesaba çekileceksiniz, sorulacaksınız, sorgulanacaksınız. وَلَا تَتَّخِذُوا اَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ. Yine yeminlerinizi kendi aranızda bir yanlışa vasıta kılmayın, kılmayın. Ki yani yeminlerinizi bozarsanız فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ سُبُوتِهَا. Sabit olan, sağlam olan ayak kay kaymış olur. Sabit olan ayak, yani yeminlerinizi bozmuş olursa, bozarsanız ayağınız sürçmüş olur. وَتَذُوقُ السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ. Ve Allah'ın yoluna engel olmanızdan ötürü de kötülük tadarsınız. Yani azaba uğrarsınız. وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Evet, Allah sizi o zaman sizin için büyük bir azap vardır. وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللّٰهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Allah'a verdiğiniz sözü az bir paraya satmayın. İnnemâ indallahi huve hayrun lekum. Allah katında bulunan mükafat sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun, bilirseniz. Yani dünya menfaati için yeminlerinizi bozmak, dünya çıkarı sağlamak bir şey değil. Ama siz sözünüzde durursanız, yemininizde sadık kalırsanız Allah'ın mükafatı dünya menfaatinden daha hayırlıdır. Neden? مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ. Çünkü sizin yanınızda bulunan ne kadar çok olsa bir gün tükenir, yok olur, gider. Ama Allah'ın yanında bulunan ödüller kalıcıdır. Onlar yok olmaz. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذ۪ينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yani sabredenlere, sabredenlere ödüllerini tam olarak hem de en güzel biçimde, yaptıklarının en güzel biçiminde vereceğiz. Onları o şekilde mükafatlandıracağız.
Men amile salihan min zekerin ev unsa. Şu dünyada kadın olsun erkek olsun her kim güzel bir iş yaparsa, güzel davranırsa, güzel hareket ederse ve huve mu'min, ama inanarak, inanarak güzel davranırsa, yani davranış, inanç, iyi güzel davranış inanç üzerine dayalı olacak. İnanca dayanmayan, dayalı olmayan şey makbul değildir. Evet, böyle yaparsa فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, biz onu en güzel biçimde şu dünyada yaşatırız. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ, ve onları da onları da en güzel biçimde bi ahseni mâ kânû ya'melûn, yaptıklarının en güzeliyle, yani hayatlarının hep, hep o güzel işleri, hayatlarını hep o güzel işlerle geçirmiş gibi onlara mükafat veririz. Yani meal, ayetlerin meali bu. Tefsirine gelince, bundan önceki ayette Kur'an'ın her şeyi açıklamak için indirildiği belirtilmiştir. İşte bu ayetlerde de o açıklanacak şeyleri ne olduğu bildirilmektedir. Bu ayetler seksen dokuzuncu ayetin son cümlesinin izahıdır. Şimdi okuduğumuz ayet. Kur'an'ın bu ayetlerde açıkladığı şeyler dinin genel prensipleridir. Şöyle ki doksanıncı ayette dünya ve ahiretin düzenini sağlayan üç güzel şey emredilmektedir. Üç güzel şey. Düzenini bozan üç çirkin şey de yasaklanmaktadır. Şimdi nedir o üç emredilen üç güzel şey? Önce adalet. Adalet her şeyi yerli yerine yapmak, dengeli hareket etmek. Her hususta ölçü, ölçülü davranmaktır. Hakkı yerine getirmek demektir ki zulmün yani haksızlığın tam karşıtıdır adalet. İhsan, güzellik, iyilik demektir. Güzel iş yapmak ihsan olduğu gibi başkasına iyilikte bulunmak da ihsandır. İbadette en yüksek mertebe olan ihsandır. Peygamberimize sorun, Peygamberimiz buyurmuş: El ihsan en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. İhsan Allah'ı görüyormuşsun gibi Allah'a kulluk etmektir, ibadet etmektir. Çünkü sen onu görmüyorsan da o seni görüyor.
Allah ihsanı emrederken bunun karşıtı olan münkeri, yani çirkin şeyi yasaklamaktadır. Herkese, özellikle akrabaya yardım etmek emredilirken bunun karşıtı olan bagi, yani özellikle akrabaya, yani şuna buna saldırmak, akrabaya saldırmak, başkasının hakkını yemek, zorbalık, egoizm, bencillik, bunlar yasaklanmaktadır. Kapsamlı anlamından dolayı Abdullah İbni Mesud, yani Kur'an'da başka bir ayet inmeseydi sadece bu, bu ayet yeterdi demiştir. Onun için bu her hutbenin sonunda bu şey ayet okunmaktadır. doksan bir doksan ikinci ayetler. İnsanların verdikleri sözde durmaları, Allah Allah'ın adına, adına and, yani Allah adına and içtikten sonra antlarını, yeminlerini bozmamaları, antlarını yani yeminlerini ve ahitlerini aldatma vesilesi yapmamaları, bir topluluk topluluğa verdikleri sözü o topluluktan daha güçlü bir topluluğun hatırı için bozmamaları, Allah'ın daima kendilerini gözettiğini, ahlak ve davranışlarıyla imtihan ettiğini, kıyamet gününde yaptıkları işleri kendilerine haber vereceği, yani yüzlerine vuracağı belirtilmektedir. Abdullah, Allah'a verilen ahdullah, ahdullah, Allah'a verilen söz, Allah'ın ahdi demektir. Bu iki anlam taşır. Biri müminlerin Allah'ın elçisine beyat edip ona itaat edeceklerine dair verdikleri sözdür. Bu söz Allah'a verilmiş sayılır. Ve müminlerin bu sözlerinde durmaları gerekir. Evet, bir diğer manası da insanların birbirlerine verdikleri sözler. Bunlar da Allah'ın ahdi. Çünkü Allah adına yemin ediliyor. Yani birisine bir söz verdiğin zaman o Allah'ın garantisi altına giriyor. Verilen söz Allah'ın ahdiyle, andıyla pekiştirilir. Yeminle söz, genelde yemin edilir. Yemin edilmek suretiyle Allah o söze tanık yapılır. Bundan dolayı o söz Allah'a verilen söz sayılır. Verilen meşru sözde durmak Allah'ın haklarındandır. Verilen sözü bozmak, yünü eğip büktük, eğirip büktükten sonra çözen kadının durumuna benzer.
Araplar bir toplulukla antlaşma yaparlar. Şayet antlaştıkları topluluktan daha güçlü bir topluluk karşılarına çıkarsa zayıf topluluğa verdikleri sözü bozar, güçlülerle anlaşırlar. İşte Kur'an bunu yasaklıyor. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda da yani benim hatırladığıma göre topluluk, az bir topluluk iki şeyin savaştığını görüyor. İki grubun bu zayıf şeyin yanına, zayıftan yana oluyor ve o, o, o Cenab-ı Hak da onlara işte Osmanlı Devleti Devleti'ni nasip ediyor. Evet. Tabi haksız olan zayıftan değil, haklı olan zayıftan yana. Yoksa haksız zayıftan yana olmak bir meziyet değildir. Evet, verilen söze daima sadakat göstermek. Evet, insana sadakat yakışır. Görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. doksan üç. Allah istese bütün insanları aynı düşünce ve inançta yaratırdı. Fakat hikmeti uyarınca dilediğini şaşırtır, dilediğini yola getirir. Yola gelmek isteminde bulun, bulunmayanı, yola gelmek isteminde bulunanı doğru yola iletir. Ve yehdi ileyhi men enab. Yani kendisine yöneleni Allah kendisine yöneltir. Demek ki kişide o istek olacak. İstek dışı, isteğinden dolayı zaten insan sorumludur. Ama yola gelmek istemeyeni zorla yola iletmez. Onu kendi şaşkınlığı içinde bırakır. Ve insanlar yaptıklarından sorumlu tutulurlar. Evet, doksan dördüncü ayette antların aldatma vesilesi yapılmaması tekrar vurgulanıyor. Çünkü bu ayakların doğru